Ölme Yakup, ölme, geliyoruz. Koşa koşa geliyoruz Yakup. Yakup koru kendini.
Oo.
Bir düşman kaldı.
Oo oo oo. Ey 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 ey. Yakup hocam parçaladı.
Bir şey diyeyim mi? Saldırıda bir yedi beş sekiz dört yapsak mis bize yeter.
Evine sarsatıyor. Çıkın.
Taretim sıkıyor, bir de ben sıkarım. Ay taretim bir vurdu şuna.
Selam.
Can var mı? Lan.
Taretim Reis otuz altı vurmuş.
Reis orada değil miydi ya?
yüz beş.
Oğlum sen Killjoy'u Aziz zannediyor şey.
doksan'da ben vurdum.
Sen zannediyor.
Allah, elimde bıçak.
Bıçağı fırlatmayı falan mı düşünüyorsun?
Döneceğim. Kaç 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 kaç.
Allah Allah.
Ben dönüyorum.
Dön hocam.
Dönüyorum.
Gel Sage gel. Dön sen de dön. Sen de dön.
Ya Chamber'a sinir oldum ya. Ben iki drone ölüyorum ya. Mid'de Chamber var.
Abi hiç vurmadın mı?
Chamber vuruyor, yok vurmadım. Sen vurdun mu?
Vurdum.
Vatan biz yokmuşuz. Olan olmuş ve zamansız yaşanmış.
Sarmal bomba yolda.
Kimi vurdum ben?
Taret'le
Tar Taret'im vurdu lan. Taret benden daha çok adam vurdu.
Bir tane.
Ben vuramadım.
Ben de bir tane vurmuşum. Mide bakıyorum. Mide bakıyorum ha. Dönebiliriz. Dönebiliriz.
Silah aldım.
Dön. Almadın Spike.
Spike almadım. At körü.
Oha.
Bu ne oğlum?
Tuhaf bir kördü hocam.
Hocam nasıl aldın kör?
Atıyorsun taca gidiyor ibne.
Abi bunlar bak bizim her gittiğimiz yerde çabuk beşleniyorlar.
Vuruyor bu.
Dönüyorlar.
Ha şöyle.
Reyna var.
Sis atıyorum.
Geliyorlar. Abi seksen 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 hepsi.
Can.
Sis atıyorum.
Ya oğlum çocuğu kanka hızlı gelin ya. Sağında sağında sağında.
Spike bende.
E tutuldun.
Gittim mi sandınız?
Ağzı nasıl, bu nasıl abi?
Amına o.
Reyna ultide Killjoy'un şeyine yakalanmıyormuş. Yeni bir bilgi.
Abi gel hızlı gel. Oğlum Spike'ı da götürdüm.
Al al Yakup al Yakup al Yakup al.
Silah verebilecek var mı?
Ee şeyi mi?
Spike al Spike al.
Hocam al al deyince ben de.
Ya sen bir tanesin.
Hiçbir şeye yaramadı ulti.
Gizlice bakmak yok.
Bir saniye.
Milletvekili. Alo.
Adam çıksın diye bekledim de hızlı gelmiş.
Chamber'a yüz sekiz vurmuşum.
Gizlice bakmak yok.
Sudan da dönüyor ya.
Arkadan geliyor. Arkadan geliyor.
Ayakta kalan son.
What?
Büyük bir hata yaptığımın farkına var.
Yalan.
Oy.
So yalan, yalan.
Yalandan, yalandan
İnanmayın.
Kanal almadım neyse nasıl?
İkisini kaptı.
Yakalandı.
Biri daha yakalandı. Ya ben nasıl arkadan ölüyorum ya?
Spike B'de.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ne diyorsun ya?
Orada adamın orada adamın ah.
Şakacı avukat.
Konuşmuyorum ya, vazgeçtim.
Neyse,
Yormuyorum ya, boş verin ya. Abi dört kişi adamın eğimindeyiz. Arasından mermi bana mı sekiyor? Abi şaka mı ya bu oyun ya? Vallahi çıldıracağım ya. Bana orba aldırır mısın?
Oğlum köşede köşede kenar, kenarda köşede.
Ultim hazır. Gittim mi sandınız?
Oğlum hep aynı yerden sıkıyor ya.
Aa, otuz dört yedi. Ya bu reisin ağzına sıçarım ben.
Az daha gidiyor.
Helal. Çok güzel.
Nerede be?
Orada orada.
Sağla.
altı canım var.
Arkadaşlar dönün.
Ya ananın...
Kalan son oyuncu.
Ama
ya Vuramıyorum ya.
Evet hocam.
Ha sağında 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 sağında. Orba aldı, orba aldı orada. Geliyor sana.
Gençleştim resmen.
Biliyorum.
Sis atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Tamam Osman kur.
Bende bende hala bende.
E Yakup öleceksin sen böyle beklersen.
Yok. İzle.
Ölmez.
Yakala.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim, öldüm. Diye atsaydım keşke.
Helal.
Çakal seni. Yapma avukat hocam, yapma.
Hocam canım yok ya.
Aşağıdan ya ikili pikliyor bunlar ya.
Abi doksan doksan. Bir anda iki yere odaklandım amına. doksan doksan vurdum ya. Bir iki tane vurup değdirmediniz mi? Hocam yapmayın. Tamam şimdi aldık.
Abi havaya bakıyorsun.
Ben mi?
Osman çala tarafında kalsana. Sarsma atmana gerek yok. Şu an taretim hiç kimseyi görmedi.
Birini vurdum.
Oo.
Gençleştim resmen.
Yakup adam var gene
Yakup abi ölme. Yakup ölme, geliyoruz. Koşa koşa geliyoruz Yakup. Yakup koru kendini.
Ben korumaya ihtiyacım yok hocam.
Dönebilirler mi bunlar?
Canın var mı?
Yok.
Dönmedim.
otuz altı canım var.
Bir düşman kaldı.
Oo oo oo.
Can verir misin bana? Bana can verir misin?
Ey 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 ey. Allah'ım.
Bak şimdi
Dolduruyorum.
Yakup hocam parçaladı ekip.
Hocam beni sinir etmeyin ya.
Da çekti. Hazırım. Gizlice bakmak yok.
Yakup Yakup hocam çok iyisin.
Kötü demek.
Kurmasına bile izin verebiliriz.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bavu.
Burada kalayım diyorum.
Evet hocam.
Sağdaki hocam ağaç vandal alır mısın? Arkanda Yakup hocam.
Yakup hocam şunu sana zahmet bir alır mısın?
Neredesin hocam?
Ben de hocam. Ama al bendeki bana, bana silah al.
Hocam double dolandırıldım.
Kral sakatlık değil ya, beyinsizlik yaşadık biraz.
A'da mı?
Ağla.
A gelmiş.
Döneyim mi?
Sen pus
Spike A'da düştü.
Tamam.
Döndüm.
Av başladı.
Basit.
Heaven'dalar.
Evet evet. Göstermeyin göstermeyin düşsünler.
Durun.
Yakup hızlı oynaman lazım biliyorsun değil mi?
Yakup.
Bir saniye.
Bir düşman kaldı.
Düz yirmi.
Hızlı oyna Yakup.
Bas. C'ne bas. Neyse kanka P S ile patladı sen patladı.
kullanamam. Bu harika oldu.
Ah be.
Ya.
Şerefimle öleyim bari. Bir şey deneyeceğim.
Gizlice bakmak yok.
A.
A olacak büyük ihtimalle ya, buraya gelmeyecek. Kapat. Çağla dön.
Sis atıyorum.
Tek tek seyirci aldı. Ben biraz geride bekliyorum. Sigara.
Helal lan.
Raze'e gitti. C bastım yanlışlıkla ya.
Dönecekler.
Biri de sonra.
Osman geri çık. Osman geri çık.
Hazır değil.
Tamam.
Öldüm.
Yakup orada kal.
Bir düşman
Yakup yardıma gidiyor. Helal lan.
Helal.
Çakal Bridge. Hala orada beklemiş. Keriz orba aldım çıkmadı ama.
Osman gene
Klasikle beni vurdu sarsın.
Bir saniye. Bir saniye.
Hepimizi vurdu. Hepimizi vurdu.
Ananın am...
Aa.
Hocam.
Ultim var ya, ben bir tık bunları korkutabilirim.
Buraya saklansana.
Tamam. Sen sen şeyden dön.
Girmiyorlar, girmiyorlar.
Sen sen
Girmiyorlar şu an. B'den girmiyorlar.
Ben mid'e bakıyorum. Az burası sende.
Bura bende, bura bende.
Aa, sudan dönüyorlar ya.
Sudan dönüyorlar ha.
Oğlum üçü de bana eğim koyuyor hayvan gibi. Oğlum ne yaranız varmış sizin be.
A'ya hızlı gidiyorlar.
Oo çok kötüyüm. Çok kötüyüm.
O anki psikolojim buna el vermiş, olmuş. Ama büyük bir hata yaptığımın farkına var.
üç mid var. Reis kayıp. Helal be.
Spike ortada
Ya bu nasıl bir... Geliyor sana doğru.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Şu iti vuracak vatan evladı yok mu?
Şu iti vuracak vatan evladı yok mu?
Kaskılı gördüm bin defa, sakın dönme ardına. Son kez geldim kapına, tüm aşkların adına.